Gel sen geç. Gel.
Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
Abi biz Ukrayna'nın Rivne şehrinden geliyoruz.
Yolculuk nasıl geçti?
Yolculuğumuz biraz zorlu geçti. E, dört gündür yollardayız. E, anca gelebildik Türkiye'ye. E, şöyle söylemek istiyorum. E, bu arada bizim tabii orada oturum belgelerimiz var. Süresiz, süresiz oturum belgeleri olduğu için Türk vatandaşlarına zorluk çıkarttılar. Kapılardan bizi bırakmak istemediler. Biz e, iki gün önce üç kapı gezdik. E, çıkabilmek için. Bize dediler siz de burada askere e, yazılacaksınız. Burada askere gideceksiniz. Silah verelim size dediler. Tabii biz dedik ki ailemiz var. Ailemizi kabul ediyorlar yurt dışına yollamayı. Fakat bizleri e, askere almak istediler oturum olanı, süresi oturum olanları. E, başka bir kapıdan anca çıktık. Dört gündür yollarda anca gelebildik buralara. Bayağı zorluklar çektik. Orada işlerimiz, güçlerimiz var.
Ne iş yapıyordunuz orada?
Orada benim kereste fabrikam var. Kereste fabrikamı artık bıraktım. Kapısını kilidi vurduk. Bıraktık, çıktık, geldik. Bulduğumuz, bulunduğumuz şehirde e, bombalama oldu. Havalimanını bombaladılar. E, orada yukarıda ileride askeri tesisler vardı. Oraları bombaladılar. E, sirenler hiçbir zaman susmadı. E, psikolojimiz bozuldu. Anca gelebildik. Vatan tabii başka bir şey. Yapacak bir şey yok. Bütün emeklerimiz orada kaldı. Her şeyimizi bıraktık. Diyeceğimiz bu. Başka bir şey yok. Ama orada çok Türk arkadaşımız var. Şu anda orada gıda sıkıntısı çekiyorlar. İlaç sıkıntısı var. İnsanların oraya yardım etmesi lazım. Çok Türk vatandaşı var. Çoğu da gelemedi. Tahliye etmeye çalışıyorlar. Diğer e, güvenli bölgelerden. Türk vatandaşları, bir de artı şunu da söylemek istiyorum. Biz Türk e, Kiev'deki Türk konsolosluğuna asla ulaşamıyoruz. Telefonları çok zor çıkıyor. Ancak Türk Dışişleri Bakanlığı'nı arıyoruz. O şekilde ulaşabiliyoruz. Sorunlarımızı anlatamıyoruz. Ama artık kendi ama, e, şeylerimizle, e, imkanlarımızla Türkiye'ye gelebildik. Ama daha gelemeyen çok insanlar var. Bizi çok sıkıntıya soktular. Hayırlısıyla vatanımızdayız. Başka yapacak bir şey yok. Bu tabii kırmızı bayrak bambaşka. Burada olmaktan da gururluyuz. Bakalım sonucumuz ne olacak? Dönebilecek miyiz? Dönemeyecek miyiz? Artık orayı Putin mi alacak? Ukrayna bayrağı değil de Rusya bayrağı mı e, dalgalanacak, onu da bilmiyoruz. Bakacağız. Her şeyin hayırlısı olsun. Sağ salim geldik, sevinçliyiz ailece.
Peki oradaki iş insanları, e, iş adamları neler düşünüyor? Görüştükleriniz var mı?
Herkesin şu anda çok büyük sıkıntısı var. Bankalardan paralarımızı alamadık. Zor alabildik. Alabildik derken bankamatikler zaten çalışmıyor. Çok kısmın, kısıtlı, kısıtlı para veriyorlar. Bankaların önünde kuyruklar var. İş adamları arkadaşlarımızla görüştüğümüzde herkes fabrikasının her şeyini bıraktı. Bir de şöyle bir durum var. İşin ilginç tarafı. Bazı bölgelerde Rus askerleri girdiği yerde bankaları yağmalamışlar. Marketleri yağmalamışlar.
İnsanlar güvenli değil evlerde. Ondan dolayı da bir sıkıntı çekiyorlar. Herkesin birikintisi, çalışmış olduğu birikinti orada kaldı.
Yani birçok e, sanayici orada fabrikalarını kapattı mı?
Hepsini kapattı. Hep ben de kapattım. Kapıma kilidi vurdum. Bıraktım geldim. Artık alırlar mı, çalarlar mı, ne yapacaklar onu da bilmiyoruz. Onu da zaman gösterecek. Eğer dönebilirsek tabii. Yine de o gün size de söyledim. Belki gideceğiz. Belki Ukrayna olarak değil, belki Rus bayrağı göreceğiz karşımızda. Onu da bilmiyoruz. Ne olacağını da bilmiyoruz. Geldik buraya, bakalım ne olacak.
Teşekkür ederim.